Herkese selamlar.
Selamlar arkadaşlar.
Evet, hepimizin evlerde olduğu, bolca oturduğu ve bolca da güzel güzel yemekler yediği bir bayram tatili geçirdiği malum.
Nereden biliyoruz? Biz de aynı şekilde geçirdik. Ve bunu düşünerekten sizler için çok güzel bir idman hazırladık.
Bu idmanın özelliği, ekranda da izlerken göreceksiniz, aynı hareketleri farklı iki seviyede yapmış olmamız. Siz kendi fitness seviyenize göre iki hareketten birini tercih edebilirsiniz.
Her hareketi ilgili harekette size verdiğimiz, aşağıda göreceğiniz e, süreler dahilinde uygulayabilirsiniz. Fitness seviyenize göre bu hareketleri iki setten üç sete, beş sete, altı sete ne kadar istiyorsanız uygulayabilir ve setler arasında yine ihtiyacınıza göre, fitness seviyenize göre dinlenme sürelerini verebilirsiniz.
Umarım bu antrenman sizin için çok keyifli geçer. Lütfen antrenmanı yaptıktan sonra mutlaka yorum kısmına fikirlerinizi bırakın.
Bize her zaman antrenmanla ilgili ya da spor ve beslenme ile ilgili tüm sorularınızı e, aşağıda gördüğünüz Instagram ve mail adreslerinden iletebilirsiniz.
Hadi başlayalım o zaman.
Evet, antrenmanın sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.